İnsanlığın önderi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deki en zor günlerini yaşıyordu. Hadi gelin takvim yapraklarımızı geriye doğru çevirelim, o yıllara düşelim. Arkadaşları tarifsiz bir işkence altındaydı. Mekke sanki bir çember olmuş, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi her taraftan daraltıyordu. Sıcacık kumlara yatırılmış Hazreti Bilal'in, Hazreti Ammar'ın, Hazreti Zinnire'nin, Hazreti Fukayha'nın iniltileri gecenin ninnisi haline gelmişti. Geceyi yırtan bu çığlıkları çocuklar annelerine soruyorlardı, ne bu ses diye. Mekke'nin putperest kadınları sessizce ve derin bir acı içinde sus ve uyu diyebiliyorlardı evlatlarına. Hazreti Bilal'le beraber Mekke'nin çocukları da ehad, ehad, Allah bir diyorlardı. Hoşlarına gidiyordu bu söz, anlamını anlamasalar bile. 3 yıl boyunca Ebu Talip isimli bir vadiye hapsedilmiş Hazreti Peygamber ve arkadaşları çoğu kez yiyecek ekmek bulamıyorlardı. O ambargo yıllarından bahsediyorum. İlk müminlerin çocukları açlıktan ölüyorlardı. Anneler kadar babalar da çaresiz. Bu vicdansız ve ölçüsüz ambargo sabırları tüketiyordu. Hazreti Peygamber'in yaşlı gözleri sürekli duaların merkezi olan göğe dönüyordu. Bir çıkış yolu yok muydu acep? Bir kapı yok mu? Bir gün Ebu Talip vefat etti. 80 yaşındaki peygamberin amcası yeğenini halden anlamayan Mekke'nin o müşrik aristokratlarıyla baş başa bırakıp derin bir sessizliğe büründü. Ebu Talip iman etmedi diyor İslam alimleri. Gerçeği ancak kalplerin Rabbi bilir. Ama o Resulün arkasında tam bir kalkandı, tam bir zırhtı. Muhammed'e bir şey olursa Mekke'de taş üzerinde taş bırakmam demişti ve hepsi ürkmüştü. O Mekke'nin diktatörlerini Allah'ın Resulü daha amcasının vefat vurgusunu aşamadan Eşi Hazreti Hatice'nin vefatıyla yeniden sarsılmıştı. O vefalı eşini hiç unutmadı. Yıllar sonra Hazreti Ayşe annemiz biraz da o günleri böyle kıskanarak sen o yaşlı dişleri dökülmüş kadında ne buldun diye sorunca Allah'ın peygamberi sus ya Ayşe, öyle deme ne olur dedi. Kimse yokken o vardı. Bütün varlığıyla, malıyla, gücüyle o vardı. Herkes beni terk ettiğinde o vardı. Evet ya Ayşe, hep Hatice diyeceğim. Ölünceye kadar hep Hatice diyeceğim demişti. Ve Hazreti Ayşe annemiz ondan sonra bir daha Hazreti Hatice annemizi böyle cümlelerle anmayacaktı. Peygamberimiz kendisinden 15 yaş büyük olan Hatice'sini yitirdiğinde derin bir sessizliğe büründü. İşte o anlar o diktatörlerin tufan gibi peygamberimize yüklendikleri anlardı. Onu Mekke'de istemiyorlardı. Nereye gidebilirdi ki? Gidecek, varacak yer yoktu. Mağdur dostlarından başka çalınacak kapı da kalmamıştı. Bir gün yanına aldığı o evlatlığı gibi gördüğü Zeyd'le beraber Taif'e gitti. Belki Taif'te İslam'a gönül verecek, kulak kabartacak insaflı birilerini bulurum diyordu. Orada bir ay kadar kaldı. Çalıştı, çabaladı. Her ortamda tevhidi anlattı. Kız çocuklarının diri diri toprağa gömülmeyeceğini, kadının onuruyla insan olduğunu, köle ticaretinin ar utanç olduğunu anlattı. Kan davalarından, hayvanlara eziyet etmekten, onları canlı hedef tahtası yapmayacaklarından bahsetti. Bu despotizm ve şirk üzerine kurulu düzeni, çirkin ve vicdansız çarkı gelenekleşmiş tabuları sarstıkça emek hırsızlarının, zalim diktatörlerin sabrı zorlandı. Bir gün Taif'in çocuklarına, serserilerine taş verip şu deliği taşlayın dediler. Ona deli diyorlardı. Mecnun diyorlardı. Hiç şüphesiz iman ettiğinize delicesine iman etmeden, delice sevmeden baş koyamazdınız ki. Öylesine sevecek, öylesine fedakar olacak, öylesine serden geçeceksiniz ki deli diyecekler. Ve taşladılar. O hiç beddua etmedi, biliyor musunuz? Nefret etmedi. Sadece koşarcasına Taif'i terk etmeye çabaladı.
Taş atan çocuklara ne kadar da sevgiyle bakıyordu. Hazreti Zeyd onun etrafında dönüyordu ama o kadar kişiye karşı tek başınıza ne yapabilirsiniz? Ona değecek taşlara elini, kolunu, ayağını, başını uzatmaya çalışıyordu. Nihayet Taif'in dışındaki bağların oraya gelince oturdu. Yüzünde sızmış kan damlaları vardı. Hazreti Zeyd ağlayarak yüzünü siliyordu. Dudakları çatlamıştı. Serseri taşların yaraladığı, o morarttığı vücudu yorgundu. Nefeslendi biraz, duraksadı, derinlere daldı. Çok derinlere. Gözünün önüne belki de Ebu Talip geldi. Hatice'si geldi. Mekke'de öldürülen ilk kadın şehit Hazreti Sümeyye, ihtiyar şehit Hazreti Yasir geldi. Gözlerinden bir damla yaş güzelim sakalına doğru indi. Orada öylece kaldı. Dağları idare eden dağlar meleği yanına geldi. Dedi ki ey Muhammed, şayet diliyorsan şu Taif'i saran dağları yürüteyim dedi. Taif'i dağların altında bırakalım dedi. Peygamber taşlamanın bedeli ağırdı çünkü. Hayır dedi şiddetle. Siz aradan çekilin dedi. Rabbimle beni baş başa bırakın dercesine. Sonra semaya doğru avuçlarını açtı. Allah'ım dedi. Gücümün zayıflığını, takatimin ağırlığını, insanlar arasında horlanmamı sana şikayet ederim. Sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. Sen zayıfların Rabbisin. Sen benim Rabbimsin. Beni kime havale ediyorsun? Uzakta olup bana hücum edene mi? Yahut işlerini kendisinin eline verdiğin düşmana mı? Eğer sen bana gazaplanmadıysan ya Rabbi, gerisine aldırmam. Sen benden razı oluncaya kadar eşiğine yüz sürmeye razıyım. İşte o günlerdi. İyice yalnızlaştığı, iyice horlandığı günler. Bir gece evinde veya Kabe'deyken Cebrail aleyhisselam geliyordu. Ya Resulallah, göklerden davet var, gidiyoruz diyecekti. Nereye gidiyoruz ey Cebrail? Semaya, daha ötesine, ötelerin ötesine. Mekke'den Kudüs'e, oradan Sidre-i Münteha'ya. Rabbimiz onu teselli ediyordu. Ve Allah Resulü aleyhisselam Rabbimizle buluştuğu yerde orada ümmetini diliyordu, biliyor musun? Miraç'ta Hak'tan ümmetini dileyen bir rahmet peygamberinden söz ediyorum.
Beş vakit namazla, Bakara suresinin son iki ayetiyle ve şirke düşmeyenlerin affedileceği müjdeleriyle dönüp geliyordu. Allah Celle Celaluhu peygamberini yalnız bırakmıyor, Habibini teselli ediyordu. Salat ve selam, tahiyyat-ı ikram, her türlü ihtiram, kainatın gördüğü ve göreceği en muhteşem sima Hazreti Muhammed Mustafa'ya olsun inşallah.